Hiçbir şey bilmiyoruz. 24 gündür aynı yerde sayıp duruyoruz ve lütfen yalvarıyorum, bir anne olarak içim bu kadar acıyamazdı, size tarif bile edemem içimin acısını.
15 Temmuz'da bir grup arkadaşıyla buluşmak için öğle saatlerinde Karşıyaka'daki evinden çıkıp Çeşme'ye giden 19 yaşındaki Veli Eren'den 25 gündür haber alınamıyor. Veli Eren'in annesi Ebru Atay çocuğunun bulunması için vatandaşlardan yardım istedi.
O kadar çaresiz kaldık ki ya bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Oğlum her yere gitmiş olabilir şu anda. Yani 24 gündür evladımızdan haber alamıyoruz biz. Türkiye'nin her yerindeki insanlara sesleniyoruz. Bütün kurumlara, yani evladımıza kavuşmak için her şeyi yapmaya hazırız aşkım. Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Bütün kurumlara sesleniyoruz. Onu çok özledik. Bir anne olarak herkese yalvarıyorum. Acımız çok büyük. Elimde bir tek fotoğrafı kaldı. Evladımı çok özledim. Kokusunu özledim.
İnternet üzerinden kıyafet satarak geçimini sağlayan Atay çiftinin iki erkek çocuğundan büyüğü olan ve bir diş polikliniğinde çalışan Veli Eren Atay, görgü tanıkları ve kamera kayıtlarına göre saat 02.30 sıralarında geldiği eğlence mekanından ikisi kız, dört arkadaşıyla sabaha karşı 4 sıralarında ayrıldı.
Öpücük.
Bir daha haber alınamayan Veli Eren'in babası Mehmet Atay ise en ufak ipucu bizim için çok önemli. Gören, bilen olursa emniyete bilgi versin diyerek yardım istedi.
Mutlaka inanıyorum. Mutlaka birileri görmüştür. İnanıyorum buna. Kesinlikle inanıyorum. Gören ne olursun emniyet arayıp bilgi versin. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Ben orada 15-16 gün gibi bir sürede kaldım. Yani emniyet, Tolga Müdürüm, ekipleri, onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Gece gündüz çalıştılar. Evine gitmedi insanlar. Ama tabii ki biz hala çaresiziz. Burada halktan artık yardım istiyorum. Çünkü onları, oğlumu gören mutlaka onlar. Onlar bize yol gösterecekler. İnşallah Allah'ın izniyle kavuşacağız oğlumuza ama <laughs>